Evet, şimdi değişkenlerden sonra çok ama çok önemli olan bir türden, object türünden bahsediyor olacağız arkadaşlar. Object türü nedir, ne değildir, neden vardır, bir yazılımcı neden bunu bilmelidir, boxing, unboxing, cast bunlar nedir? Bunların hepsini öğreneceğiz. Öncelikle arkadaşlar birazcık hasbihal edelim. Bir yazılımcı olarak niye bunu öğreneceğiz? Gelin bunu bir konuşalım. Şimdi öncelikle şunu söyleyebiliriz. Bir yazılım öğrenme sürecinde en zor nokta sizce nedir? Bakın süreçte olan sizlere sorayım ben hemen. Ben duyuyorum, siz konuşun. Evet, süreçte en zor olan nokta ilk öğrenme noktasıdır, değil mi arkadaşlar? Yani yapıları ilk öğrenirken neden sorusunun cevabını verebilmek, onu anlamlandırabilmek en zor noktasıdır. Bu her şeyde olduğu gibi, yani bir tek yazılım değil, coğrafyayı öğrenirken de önce konularla sonraki gelen konuları ilişkilendirirseniz eğer bir anlam kazanır. Yazılımda da bu böyledir. Şimdi e, hatta yazılımda arkadaşlar her şeyin en zor noktası ilk başlangıç noktasıdır. Ondan sonra çorap söküğü gibi geliyor. Bir kere aklınız bugüne kadar farklı düşünmeye şekline alışıktı. Yazılımı öğrendikçe artık yazılımsal mantıkta düşünmeye alışacaksınız yavaş yavaş. Yazılımsal düşünmeyi öğrendikçe, gördükçe artık hakikaten yani anlatılanları anlatmaya bile gerek kalmadan o şekilde düşündüğünüzden dolayı haliyle oradaki yapılar, eksikler tamamlanmış olacak. Yani hızlı bir şekilde anlamlandırma sürecine girmiş olacaksınız. Şimdi ee, biz object diye bir türden bahsedeceğiz. Bu tür nedir? Önceki konularla ne kadar ilişkilidir? Arkadaşlar değişkenleri bitirdik. Değişkenler arasında değer atama, deep copy'dir, shallow copy'dir. En son bunları gördük. Şimdi direkt object'e giriyoruz. Bunun önceki gördüğümüz konularla tabii ki de ilişkisi var. Ama kendi başına, başlı başına bir konu olarak da değerlendirebiliriz. En uygun yeri, yani yazılımda object'e değinilecek, ilk başta temas edilecek en uygun nokta işte bu noktadır arkadaşlar. Ondan dolayı burada giriş yapıyoruz. Şunu da söyleyeyim. Object'le ilgili yüzde yüz bir anlam, anlamlandırma yapabileceğinizi söyleyemem. Çünkü bu zamanla, yani bir sürecin sonucunda olabilecek bir e, sonuç. Nihayetinde e, şu anda bilmemiz gerekenler ve ileride düşünce sanatımızı destekleyecek unsurlara temas edeceğiz. Yani boxing kavramının object'te olduğunu ben size söyleyeceğim. Daha da ileride aslında oradaki boxing'in ya da unboxing'in kalıtımsal bir mevzudan geldiğini ispatlayacağım. Yani bir sağ, sağlamayı da yapacağız ileride. Ispat da yapacağız. Ispatladığımız noktalarda yüksek e, aydınlanmalar yaşayacaksınız. Onun için belirli bir noktaya kadar sabretmeniz gerekiyor. Yavaş yavaş sindire sindire not alacaksınız. Anlamadığınız noktalar olunca biraz sabredeceksiniz. Tabii ki de bana soracaksınız. Arkadaşlar platform üzerinden sorularınızı kesinlikle bekliyorum. Sorularınızı sorun. Yani bu videoyu ben bugün çekmiş olabilirim ama dört yıl sonra da sorularınızı sorun. Fark etmiyor. Bunlar değişen konular değildir. dört yıl sonra da ben cevaplamak için yıllardır zaten bu soruları cevaplıyorum. Siz öğrencilerime de seve seve cevaplayacağıma emin olabilirsiniz. Eğer ki sağsak. Velhasıl kelam arkadaşlar. Ee, şimdi object'ten başlayalım.
Object nedir? Object nedir? Object nedir diyerek başlayalım. Şimdi arkadaşlar bildiklerimizden yola çıkalım. Hani öyle bodoslama object nedir deyip tanımlamaya girmek istemiyorum. Şimdi örneğin ben bir tane değişken tanımlayacağım. Ya da şöyle diyeyim, ben bir değer tutacağım. Bu değer türüne uygun bir değişkende tutulmalı değil mi? Örnek, senin yaşını tutmak istiyorum. Tahminen yirmi üç yirmi dört yaşlarındasın. Ya da hani büyüksen de yirmi üç yirmi dörtte gösteriyorsun. Bak gene iyi bakmışsın kendine. Velhasıl yaşını tutmak istiyorsam gidip de string ya da char değişkenler tanımlamayacağım değil mi? Integer türde bir değişken tanımlayacağım ve yaş ismini verip yaşını tutacağım. Hadi yirmi üç diyelim. Şimdi arkadaşlar ne yaptım? Elimdeki değere uygun bir şekilde bir değişken türü oluşturdum. Doğru mu? Evet. Örneğin babanın adını tutsam. Hadi Ahmet. Ahmet amcanın adını tutuyorum bak. Baba adı diyelim. Neymiş adı? Ahmet. Şimdi arkadaşlar buraya bakarsanız Ahmet değerinde kendisine uygun bir türde tuttum değil mi? Heh. Şimdi yazılımda şöyle bir kural vardır. Yazılımda <clears throat> assign'ın sağını ve solunu ayırırsak eğer sağ taraftaki tür neyse sol taraftaki tür de birebir aynı olmalıdır. Ben buna sağ sol kuralı diyorum. Tamam, sağla sol eşit türlerde olmalı. Birbirlerini karşılamalı. Bir yerden sayısal geliyorsa buradaki de sayısal olmalı. Bir yerden metinsel geliyorsa buradaki boolean olmamalı mesela. Boolean karşılayamaz metinseli. Metinseli string karşılayabilir. Yani metinsel olmalı. Değil mi? Şimdi buradaki bu prensiptir aslında. Sağ sol prensibi diyebileceğimiz bir prensip. Şimdi arkadaşlar bunu aşabildiğimiz noktalar var. Aslında e, matematikte aşmıyoruz. Sadece görselde aşabiliyoruz. Örneğin ben şimdi gelin belli başlı e, örnekler verelim. Ben üç değerini integer'da tutmalıyım. String'de tutamam. Mesela Ahmet değerini string'de tutmalıyım. True değerini boolean'da tutmalıyım. Değil mi? A değerini char'da tutmalıyım vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar normalde bunların hepsinin karşılığını biraz önce söylediğim türleri yazabilirim. Bir de ekstradan object türünü tek başına yazabilirim arkadaşlar. Şimdi gelin biz bunu şöyle bir izah etmeye çalışalım. Object nedir? Object arkadaşlar tüm türleri, ama bak tüm değer türlü de olur, ileride göreceğimiz referans türlü de olur. Tüm türleri karşılayabilen bir türdür. Arkadaşlar object neymiş? Bir türmüş. Bak object bir türdür. Şimdi birazdan detaylara geldiğimde bu referans tür müdür, değer tür müdür onu konuşacağız, tamam. Şimdi object bir tüm türleri karşılayabilen, tek başına karşılayabilen bir türdür. Peki neden karşılayabiliyor? Şimdi onu konuşalım. Arkadaşlar şimdi türler nasıldır? Mesela e, string türümüz vardır metinseller için, değil mi?
Efendime söyleyeyim char türümüz vardır. Karakterler için. Efendime söyleyeyim integer, boolean vesaire, e, integer, decimal gibi sayısal türlerimiz var, vardır. Sayısal türlerimiz için. Hadi bir de boolean'ı bırakmayalım. Boolean da yazalım. E, boolean türümüz de vardır. Şimdi arkadaşlar bunların kendi aralarında bir ilişkisi yoktur ama bunların bir üst çatısı var. Bunların bir üst çatısı var. O da object'tir. Şimdi object der ki kardeşim bütün türler, bütün türler benden türerler. Bunu Object Oriented'da kalıtım konusunda daha net göreceğiz. Tamam. Şimdi gelin yazalım. Object der ki tüm türler varsayılan olarak object'ten türerler. Tüm türlerden kastım nedir? Referans türlü olabilir, değer türlü olabilir. Yani görmediğimiz referans türlüler de otomatik olarak object'ten türüyor arkadaşlar. Haliyle bir şey bir şeyden türediği zaman o türeyen, türetilenden, türetilen tarafından temsil edilebilir. Yani object'ten string türüyorsa string bir yandan object midir? Object'tir. O yüzden arkadaşlar Ahmet değerini object karşılayabilir. E number object'ten türüyorsa number yani integer, decimal neyse artık bir object midir? Object'tir. Onun için üç integer'da decimal'da tutulduğu gibi object'te de tutulabilir. E boolean, boolean da bir object'se object'te de tutulabilir. Doğru mu? Yani true değeri o boolean'da tutulduğu gibi object'te de tutulabilir. Peki arkadaşlar hadi istisnayı bozacak e, bir biraz saçmalayalım. Mesela sağ sol kuralında, sağ sol kuralında örneğin Hilmi değerini Hilmi değerini string tutabilir mi? Tutabilir değil mi? Peki object tutabilir mi? Tutabilir değil mi? Peki boolean tutabilir mi? Tutamaz. Şimdi bak bunun üzerine çiziyorum. Bu ikisini işaretliyorum. Okey diyorum bunlara. Arkadaşlar şimdi object string'den de geniş olduğu için string'i de kapsadığından dolayı string'i tutabiliyor. Doğru mu? Tamam. Şimdi buraya kadar ne anladıysak artık. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim. Arkadaşlar object bir türdür dedim. Yani bütün değerleri karşılayabilecek evrensel bir tür. Türlerin ademi. Hadi gelin bunu da yazalım. Object türlerin ademidir. İlkidir. İlktir. Tamam. Yani hiçbir tür yokken object vardı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Böyle kafamıza kodlayabiliriz. Tamam mıyız arkadaşlar? Onun için, onun için hatta diyelim ki bu yüzden tüm türleri karşılayabilmektedir. Adem ya tek başına tüm nesli karşılayabiliyor. Evet, şimdi object e, uzun lafın kısası arkadaşlar verilen değeri karşılayabilen bir türdür. Herhangi bir tür olsun bunu karşılıyor. Peki nasıl da karşılıyor? Nasıl bir davranış sergiliyor? Birazdan bunu konuşacağız. Onu da Boxing'de konuşacağım. Eee ya Boxing'de açacağım daha doğrusu davranışını. Burada birkaç tane daha hasbihal etmem gereken konu var. Şöyle görselimizi kaydedelim. Şimdi dedik ki object tüm türleri karşılayabilen bir türdür.
Tüm türleri varsayılan olarak tüm türler object'ten türer. Yani sizin ekstradan bir şey yapmanıza gerek yok. üç mü yazdın? üç otomatik integer'dır ya. Varsayılan olarak object'ten türeyen integer'dır. Yani object'tir bir yandan. Tamam. Ekstradan bir şey yapmana gerek yok. Ahmet diye türü üreteceksin ileride. Ahmet türünü hiçbir şey yapmana gerek yok. Varsayılan C Sharp'ta object'ten türer. Bu aynısı Java'da da geçerlidir. Tamam. Şimdi object tüm değerleri karşılayabilen bir keyword'tür, bir türdür dedik arkadaşlar. Yapısal olarak nedir biliyor musunuz? Gelin bunu da yazalım. Arkadaşlar object, object referans türlü bir türdür ya da değişkendir diyelim. Tamam? Referans türlüdür. E hocam referanslara gelmeden sen referans türlü değişkeni niye bize gösteriyorsun? Arkadaşlar referanslara gelmeye gerek yok ki. En doğru noktası bu olduğu için şimdiden değinelim. Ne olacak? Ne zararı var? Yani zamanı gelince referanslara geldiğimizde de orada da referans değişkenlerden devam ederiz. Ekstradan bir şey öğreniyoruz şu anda. Öyle düşünün. Konu karışmasın kafanızda. Yani de- değer türlü değişkenleri de e, sabit kalacağız diye bir kaide yok. Object referans türlü bir değişkendir. Tamam ama değer türlü değerleri de karşılayabilir. Zaten mesele budur. Lakin değer türlü değerleri de karşılayabilir. Bu demektir ki object referans türlü ya. Hani demiştim referanslar nesneleri tutuyor diye. Object nesneleri de işaretleyebiliyor, karşılayabiliyor. Anladınız mı? Her şey ondan türediği için. Evet. Şimdi arkadaşlar ben bunu kaydediyorum. Yeni bir tane daha ekran oluşturacağım. Hop geldim şöyle. Ekranımızı sildik. Şimdi object'te bir değer atandığında nasıl bir davranış sergiliyor? Yüzeysel görelim. Ardından bir sonraki konu boxing konusunda bunu detaylandıralım arkadaşlar. Şimdi gelin bildiklerimizden gene devam edelim. Bak şimdi elimde adı diye bir değişken var. Gencay değerini tutuyor. Şimdi bu adı değişkeni, adı değişkeni nasıl bir değişken? Arkadaşlar türü ne? String değil mi? İçinde ne var? İçinde ne var? Gencay değeri var. Güzel. Güzel. Yani değişkenin türüyle içindeki değer aynı değil mi? Başka da zaten ihtimal var mı? Yok. Güzel. Peki ben bu Gencay değerini string'de değil de şimdi hep beraber gelin düşünelim. Object türde bir değişkende tanımlasaydım ki bildiğiniz değişken tanımlayacağım. Geliyorum gene adı diyorum buna. Gencay diyorum. Şimdi ne demiştik? Object bütün türleri kapsayabilen bir türdür demiştik. Dolayısıyla string olan Gencay'ı objeye atayabiliyorum. Değil mi? Onu karşılayabiliyor çünkü. Peki bu nasıl tutuyor? Arkadaşlar bu da şöyle tutuyor. Bak şimdi bak. Bak. Object türde bak bu değer, değişkenin türü object ama içinde ne var? String olan Gencay var değil mi? Ha, şimdi bak birazdan bir sonraki konunun mahiyetini şimdiden buraya yansıtmış olalım. Şöyle bir güzel bir renk seçebilirsem eğer.
Evet arkadaşlar, dikkat ederseniz değişkenimizin türü object ama değişkenin içerisindeki değer fıtrat olarak string. Değil mi? Neden? Çünkü object herhangi bir değeri kapsayabiliyordu. Bakın string'i tutuyor içerisinde. Şimdi bak, buradaki değişkenin davranışı şu şekildedir. Object değişkenler, object değişkenler ilgili verileri RAM'de object türde tutarlar. Lakin, lakin verinin öz türünü de içerisinde bozmadan saklarlar. Yani demek istediğim o ki, yani object içerisindeki veri arkadaşlar, object içerisindeki veri kendi öz verisidir diyelim. Ya öz türündeki veridir. Öz türündeki veri olarak tutulur. Öz türde e, kendi öz türünde tutulur diyelim. Öz türünde tutulur. Ya hocam ne diyorsun? Arkadaşlar şunu demeye çalışıyorum. Şimdi beni aldın. Tamam, bir tane şarap fıçısının içerisine beni koydun. Kapattın. Dışarıdan bakınca neye benziyor? Şarap fıçısına, değil mi? İçeride kim var? Gençay var. Ha, işte object budur. Object dışarıdan objeye çeviriyor ilgili veriyi ama içeride verinin türünü tutabiliyor. Peki bu neye sebep oluyor? Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Bu durum şu anlama gelmektedir. Bu durum arkadaşlar, hatta şöyle direkt yazayım. Bu durum e, object içerisindeki içerisindeki veriyi kendi türünde tekrar elde edebiliriz anlamına gelmektedir. Evet. Bu bu anlama gelmekte. İşte object'teki bu özelliği arkadaşlar boxing diyoruz. Boxing diyoruz. Yani şöyle e, boxing demiyoruz sadece. Bir veriyi bir veriyi buraya object'in içerisine koymaya boxing diyoruz. Tamam. Kutulama, objectleme. O veriyi object içerisinden kendi türünde elde etmeye arkadaşlar ne diyoruz? Unboxing diyoruz. Bak iki terim buradan çıktı, gördün mü? Peki hocam bu bir tek burada mı? Bu iki kavram object'te geçerli arkadaşlar. Başka bir yerde yok. Yani sen boxing, unboxing, object aklına gelecek. Tamam. Şimdi bunun mahiyetini anlatmaya çalışacağım ama ve lakin çok da böyle anlamlandırmanız zor olacak gibi. Bir yazılımcı bunu ilk başta öğrenirken ha deyince tamam ya ben artık adım soyadım gibi ben bunları biliyorum, hakimim diyemez. Bunu diyebilmeniz için ilerlememiz lazım. İlerledikçe göreceksiniz. Yani temel C Sharp bir bitsin. Ondan sonra Object Oriented'ı bir görelim. İşte o Object Oriented'daki o object var ya, object. O object'in aslında bundan türediğini görelim. Oradaki boxing, unboxing kavramları artık tam olarak oturacak. Şimdi biz yazılımcı olarak arkadaşlar, bir yazılımcı object'in, boxing'in, unboxing'in temelde ne olduğunu bilmeli. Şimdilik bilgi seviyesinde bileceğiz. Birazcık böyle evet bileceğiz ama nerede ne amaçla kullanıldığını bilemeyebiliriz. Ama bak bileceksin, tamam. Nerede ne amaç teoride bileceksin. Pratikte de ben göstereceğim ama çok böyle operatif bir şekilde bilmene şimdilik gerek yok. İleride zaten gerektiği zaman uygun dille ben sana öğreteceğimi şüphen olmasın. Tamam. Şimdilik bu kadarını bilelim. Bak neymiş, bir daha özet yapıyorum.
Object'te atanan değer object türünde RAM'de saklanıyor ama içerisinde o şarap fıçısının içerisinde nasıl ben hala bensem, yani bir şaraba dönmediysem, object'in içerisine koyulan değer de neyse o. Hala o yani. Hani string koyduysan string olarak object'in içerisinde tutulur. İşte bir T türündeki değeri object'te koymaya boxing, kutulama. Şaraba beni koydum, kutuladın değil mi? Şaraptan gençe gençe olarak çıkarma. Unboxing, object'ten işte string'i string olarak çıkarma. Şimdi gelin bunları teknik olarak değerlendirmeye geçelim. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim.